Evet. Herkes buradaysa başlayabiliriz çekilişimize. İlk olarak Turkcell Europe çekilişi gerçekleşecek inşallah. Bu bağlamda bana yardımcı olması için ve çekilişi gerçekleştirmek üzere hem Turkcell Europe ekibini hem de Turkcell Europe ekibini temsilen Evrim Bey'i alkışlarınızla buraya davet ediyorum. Buyursunlar. Alkışlarınızla buraya davet ediyorum. Buyursunlar. <laughs> Hoş geldiniz. Buyursunlar efendim. Buyurun, sahne sizin. Anlatalım olayımızı. Siz de hoş geldiniz. Merhaba.
Evet, merhabalar. Bizim de iki tane yardımcımız var. Selita ve Celtic. Üç tane ürünümüz var. Bir iPad, 1 GB data paketi, bir iPhone Smart Plus tarifesiyle birlikte, bir de iki kere Selocan çocuk kostümü. Burada gördüğünüz gibi.
Sen hocam, ha bunlar değil, kıyafet bu değil.
Hayır, onlar maskot.
Ha şu, ha, anladım, eyvallah.
<laughs> Kıyafetler burada.
Evet.
İsterseniz...
Eğer herkes buradaysa, hazırsak başlayalım mı? Evet. Şimdi bir tane çocuk alalım buraya. Çekilişleri yapsın. Kim gelmek ister? Kim? Kim? Gel. Gel. Gel, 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 gel. Hoş geldin. Merhaba. Merhaba, alayım mikrofonu. Şöyle yanıma doğru gel. Şöyle yanıma gel. Adın ne?
Mina.
Mina, nasılsın?
İyi.
Okula gidiyor musun?
Evet.
Nasıl okul, güzel mi?
Evet.
Nerelisin?
Regenbogenschule.
Yo yo. Türkiye'den hangi memlekettensin? Adanalı mısın? Ankaralı mısınız?
Beşiktaşlı.
Beşiktaşlı. Ne gülüyorsunuz ya? İstanbul'un semti var Beşiktaş diye. Belki oradan. Beşiktaşlısın değil mi kızım?
Hı.
Aferin sana ya. <laughs> Ya biz Türkiye'ye böyle döndüğümüzde orada sorarlardı. Bir kere herkes önüne gelen şapur şupur öperdi. Ben halanım, teyzenim, kurban olurum yavrum, anam diye. Sen kimseyi tanımazsın, böyle her gelen öper. Ondan sonra da şey sorarlardı. Almanya mı güzel, bura mı güzel? Ben hep insan içinden şey gelir, diyesi gelirdi. Sana ne? <laughs> Sen hiç geldin mi diye. Almanya mı güzel, bura mı güzel?
İkisi de güzel.
İkisi de çok güzel, ikisini de seviyoruz. Çekilişimizi bu kızımız yapacak. Haydi bismillah. Önce ne için çekiliş yapalım? Önce iPad için mi?
Yok, önce evet, Selocan kostümden başlıyoruz.
Ufaktan mı başlayalım? Selocanlar için mi?
Evet.
Evet. Elini şöyle bunun içine sok. Birazcık karıştır. Bir tane iyice karıştır. Altlardan falan şöyle. Önce Selocan kıyafetlerinden ilki için çekiliş yapıyor şu an kardeşimiz Mina. Al bir tanesini Minacığım. Evet.
Numarayı okuyoruz. Herkes kuponlarına dikkat etsin. 0 0 0 559 3 tane 0 559 0 0 0 5 5 und 9. Aramızda mı? 3 0 559. Son kez söylüyorum. 0 0 0 559. Aramızda mı şu anda? İptal edildi. Asıl. Bir tane daha çek hadi Mineciğim. Altlardan, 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 altlardan. Evet. Selocan kıyafeti için diğer talihlimiz 0 0 0 555. Aramızda mı? 0 0 0 555. 0 0 0 555 aramızda mı? Değil. Devam ediyoruz. Çek Minacığım. Buyurun. Sen de kim gitmişse onları çekiyorsun Mina. <laughs> Peki. 0 0 0 632 0 0 0 632 Aramızda mı? 0 0 0 6 3 2. Aramızda mı? Değil. Çek Minacığım. Daha bu sabaha kadar devam edebilir. Evet. 0 0 0 274 0 0 0 274 aramızda mı? Burada mı? Çek Minacığım. Devam ediyoruz. 0 0 0 717 717. Buyurun, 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 alalım sizi böyle. Buyurun. O kadar çektikten sonra sizi bulunca insanın değil Selocan kıyafeti araba bile veresi geliyor haliyle. <laughs> Alkışlıyoruz hanımefendiyi. Buyursunlar Evrim Bey'in yanına. Minacığım sen çekmeye devam et gülüm. Mina sen çek, çek, çek kızım. Çek kızım. Çok teşekkür ederim. İkinci Selocan kıyafeti için çekiyoruz değil mi hocam? 0 0 0 558 0 0 0 bu çıkan. 558 aramızda mı? 3 0 558 aramızda mı? Çek Mina çabuk.
000 734. Siz misiniz beyefendi? Buyurun. Evet. Böylelikle iki tane Selocan kıyafetimiz sahiplerini buldular. Şimdi iPhone için çekiyoruz.
iPhone için çekiyoruz, evet.
Şimdi iPhone için çekiyoruz. Hazır mısınız? Beyefendi sizi de böyle alalım. Alın gelin ödülünüzü. Minacığım çek gülüm sen iPhone için hadi bir tane. Peki. iPhone talihlimiz için şanslı rakamı söylüyorum. 0 0 0 635 30635 aramızda mı? Dışarıda döner yiyenler pişman olabilirler. O döner size 500 euroya mal olmuş olabilir şu anda. Çekilişi dinleyin, sonra yemeğe devam edin. iPhone talihlisi için son çağrımı yapıyorum. 0 0 0 635 0 0 0 6 3 5. Aramızda mı? Değil. Selocan kıyafeti kazandınız siz. Tebrikler. Evet. Son kez söylüyorum. 0 0 0 635 aramızda mı değil mi? 3, 2, 1. Geçmiş olsun. Çek Minacığım. iPhone için yeni. 0 0 0 690 690 0 0 0 690 0 0 0 690. Aramızda mı? Yok. Son kez anons ediyorum. 0 0 0 690. Aramızda mı? Geçmiş olsun. Çek Minacığım. iPhone için çekiliş yapıyoruz şu anda. Bu iPhone'u Turkcell Europe sizlere veriyor efendim. Hemen standları sağ tarafta, kendilerine el sallıyoruz. Peki. iPhone için yeni bir numara çektim, söylüyorum. 0 0 0 6 3 ve 3. 633. Aramızda mı? 0 0 0 633. Elini kaldırsın. Siz misiniz beyefendi? Değil misiniz? Değilsiniz. Son kez soruyorum. 0 0 0 633 aramızda mı? Değil. Geçmiş olsun. Çek Minacığım.
Devam ediyoruz. 0 0 0. Yaklaşınca çıkma ihtimali artmıyor. 0 0 0 622. Siz misiniz beyefendi? He? Bir bak kağıda bak istersen hocam önce. 622 mi? Alkışlarla alalım beyefendiyi buraya. Bir iPhone kazandı. Turkcell Europe'dan bir iPhone. Şimdi bunu iyice karıştıralım şöyle bir. Çünkü sırada iPad çekilişimiz var. Şöyle iyice. Heh.
Yine 1 GB'lı data paketi.
Şimdi evet, bu iPhone'u kazanan talihlimiz aynı zamanda Smart Plus tarifesiyle birlikte kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. Nerede kendisi? Şunları vereyim size. Bunlar çıkan kağıtlar. Evet. Elinizde de telefon. At o telefonu, at geldi. Ne? Nasıl? Kart oğlanda. Oğlan nerede? Burada çalışıyor. Peki, sizi şöyle sahneye alalım.
Anons yapalım. Oğlumuzun ismini.
Oğlanın adı ne? Enes Uçar. Enes Uçar, baban iPhone kazandı. Enes Uçar. Hoş bulduk. Ama bak, eğer çocuğun getirdiği numara bizim çektiğimiz numara değilse o bunu açık satılığa çıkarırım burada. Cami yararına. 622. Peki, sizi bekletelim. Ve sıra geldi Turkcell Europe çekilişinde en bomba hediyeye. Hediyemiz bir adet iPad ve yanında 1 GB'lık da data paketi. Hazır mıyız Minacığım? Bir tane öpebilir miyim? Oh. Çekelim. En altlardan. En altlardan çek, en altlardan çek. Sonra insanlar diyor ki o ne üstte koydu, onu ben gördüm, onu aldı falan yapıyorlar. Çekelim. Evet. Hazırsak numaraları söylüyorum. 0, 0, 0, 597. 3 tane 0, 597. Aramızda mı? 3 0 597.
Hemen buraya gel bak, burada bekliyorlar. Telefon bize çıktı. Çabuk hemen, çabuk bekliyorlar.
Evet. iPad talihlisi için anons yapıyorum. 0 0 0 597 0 0 597. Aranızdaysa, aramızda mı? 3, bırakıyorum bak. 2, 1, geçmiş olsun. Çek kızım. Altlardan altlardan.
Evet, şimdi geldi. Ay bu çok güzel bir numaraymış. Sen bakma. 0 0 0 644. Aramızda mı? 644. Siz misiniz abla? Siz misiniz? Değil. Evet. Soruyorum tekrar. 0 0 0 644 Turkcell Europe'dan en güzel hediyelerden bir tanesi. iPad, bir tane iPad, bir tane de 1 GB'lık data paketiyle beraber. Son kez soruyorum. 0 0 0 644 aramızda mı? Oğlunuz bu mu? Gel canım. Mikrofonu alabilir miyim? Merhaba, hoş geldiniz. İsim nedir?
Enes Uçar.
Enes Bey, ne satıyordunuz?
Ben bir şey satmıyordum.
Ha, orada görevliymişsiniz ya.
Görevliyim Laga'da.
Nerede?
Laga.
Ha, Laga'da, depoda. Tebrik ediyoruz. Bakınız efendim. Doğru mu numara?
Evet, doğru.
Doğru. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz. Alkışlıyoruz. Mutlu yarınlar iPhone ile. Turkcell'le bağlan hayata Hacı abi. Peki. Son kez soruyorum. 644 aramızda mı değil mi? Bırakıyorum. 644. 644. Bitti. Çek Minacığım altlardan. Evet. iPad için yeni bir rakam. Ama okumadan evvel bizlere böyle güzel hem sponsorluk yapan hem bu güzel çekilişi hazırlayan Turkcell Europe'u bir alkışlayabilir miyiz lütfen? Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet. iPad ve 1 GB'lık data paketi için talihli rakamları söylüyorum. 0 0 0 650. Aramızda mı? 650. 0 0 0 650 aramızda mı? 0 0 0 650 aramızda mı? 0 0 0 6 5 1 650 ya işte. Orada bir el hareketi görüyorum. Orada mı talihli 650? Değilse iptal edeceğim. Evet, değil zannedersen. Evet. 650 aramızda mı? Değil. 650'yi iptal ediyorum. 3, 2, 1. Geçmiş olsun. Çek Minacığım. Mını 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 mını. Evet. Yeni talihlimizin şanslı numaraları şu an elimde ve okuyorum. 0 0 0 561. 561 aramızda mı?
561 aramızda mı? 561, 561 aramızda mı? 000 561 için son kez 3, 2, 1. Çek Minacığım. Biraz daha hızlandırıyorum. Bundan sonra seri gideceğiz. 000 656 iPad ve 1 GB'lık data paketi için. Aramızda mı? 656. Buyurun, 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 buyurun. Buyurun böyle alalım. Buyurun. Çocuklar düşersiniz, dikkat edin orada. Merhabalar. Bir daha bakayım. Ha bu 658 yenge. Siz ters tutmuşsunuz. Bak bu 959 böyle tutunca. Şaka diyorum. <laughs> Alkışlıyoruz hanımefendiyi. iPad'i ve 1 GB'lık data paketini kazandınız. Tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Var mıydı iPad'iniz?
Yoktu.
Bu ilk oldu.
Evet.
Güle güle kullanın.
Çok memnunum. Teşekkür ederim.
İyi günlerde inşallah. Alkışlarla uğurluyoruz hanımefendiyi.
Turkcell'e teşekkür ediyorum.
Evet. Rica ederiz. Biz de bir de fotoğraf çekilelim buyurun efendim. Sizi de alalım şöyle. Efendim?
Bunların çekilişi bitti herhalde.
Bitti bitti. Daha ödül kazandınız daha. <laughs> Rica ederiz canım.
Neyse, teşekkür ediyoruz ya. Sağ ol.
Peki. Evet hep beraber. Ben niye mutluysam hediye yok bir şey yok. Evet hazır mıyız? Peki. Emre Bey, çok teşekkür ediyorum efendim. Size de çok teşekkür ediyoruz. Şu ödül kağıtları. Minacığım sana da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun Turkcell Europe yetkilileri Mina'mızı da unutmadılar. Ona da bu gösterdiği emekten dolayı çok güzel bir Turkcell anteni hediye ettiler şapkası. Seloca şapkası. Alkışlarla uğurluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın.